Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlerle Boğa burcunda 18 derecede gerçekleşecek olan yeni aydan konuşacağız. Etkilerinden bahsedeceğiz. Eğer henüz abone değilseniz ve bu kanaldan da eğer yararlanıyorsanız ve benim anlatımımı da beğeniyorsanız lütfen abone olun ve herkesten her şeyden önce de haberdar olmak için de lütfen bildirim ziline dokunun. Şimdi elbette ki her yeni ay gibi Boğa'daki yeni ayda yeni bir döngünün bizlere başlangıcını işaret ediyor. Boğa demek istikrar demek, pratiklik demek ve duygularımızla, konfor ve zevkle ilişkili olan keyifle aslında özdeştirilen bir burç. Şimdi bu yeni ay bu yerleşik işaretin pozitif enerjilerini ifade eden kişisel hedeflere doğru bağlılık göstermek için gerçekten mükemmel bir zaman olduğunu gösteriyor. Hayatın böyle basit ve fiziksel zevklerinin tadını çıkartma zamanı da bunun için diyebiliriz. İyi yemekler yemek, doğayla ve bedenlerimizle bağlantıya geçiren tüm aktivitelerin keyfini çıkartmak için gerçekten müthiş bir zamandan bahsediyorum. Şimdi bu dönemde hayatınızda konfor ve güvenlik yaratmaya lütfen odaklanın ki hayatınızda kendi içinizde bir şeylere yer açın. Şimdi birazcık daha yavaşlama, şu anki ana odaklanma zamanı. Bir sonraki etkinlik veya aktiviteye acele etmeden burada ve şimdi kendinizi takdir etme zamanı aslında. Kendinizi güvende, rahat ve emniyette hissettiren şeylerin daha fazla farkında olma zamanıdır diyebiliriz. Bunu aynı zamanda paranız, finansal işleriniz ve kişisel eşyalarınızla da ilgili konfor ve güvenlik yaratma bu alanlarda ilişkilerinizde onlarla yeniden değerlendirme ve gerçekten sizi mutlu ve tatmin eden şeyleri aslında bir nevi bulma zamanı da diyebilirim. Şimdi bu yeni ay gezegen Uranüs'le beraber aynı anda hizalanıyor ve usta görev ustası diye nitelendirdiğimiz Satürn gezegeniyle de çok uyumlu bir açıda değişim ve yenilik için ihtiyaçlarımızı dinliyoruz. Bu Uranüs zaten, ancak süreci saygıyla ve birazcık tutarlılıkla yönetmemiz lazım. Boğa bize geçmişten gelen işe yaramayan şeyleri de birazcık bırakmamızı da isteyecek. Bu güçlü boğa enerjisiyle hayatımızda çok önemli değişiklikler yapma şansına da elbette ki sahibiz. Şimdi gerçekten sağlam ve gerçekçi planlar yapma ve yeni başlangıçlarımızdan dolayı da ödülleri aslında toplama aşamasına giderken bir hizalanma zamanında diyebilirim. Şimdi bu yeni ayda sabit burçlar Boğa, Aslan, Akrep ve Kova Yaklaşık 14 ile 22 dereceleri arasında kişisel gezegenlere veya noktalara sahipsiniz. Sizi çok daha fazla etkileyeceğini söylemek istiyorum. Sevgili yay burcu ve yükselen burcu yay olanlar, Boğa burcunda meydana gelen yeni ay sizler için 6. evinizde gerçekleşiyor. Bu ev günlük rutinleriniz, sağlık, çalışma koşullarınız ve hizmet etme alanlarınızı tabii ki kapsıyor. Yeni ay bu yaşam alanlarında yeni başlangıçlar ve sizlere taze bir sayfa açma fırsatı sunuyor elbette ki. Yeni ay yay burçlarının sağlık rutinlerini şöyle bir gözden geçirmelerini, belki de yeni sağlık alışkanlıkları edinmeleri için mükemmel bir zaman olarak sizlere geliyor diyebilirim. Örneğin daha sağlıklı beslenme düzenine geçmek, düzenli egzersizler yapmaya başlamak veya stres yönetimini daha tekniklerle uygulayarak, daha değişik yollar arayarak, bularak kendi hayatınızda, günlük rutinlerinizde, günlük yaşadığınız stres alanlarını daha bir düşürebilirsiniz. Tabii ki Uranüs'ün etkisiyle de bu değişiklikler hayatınızda beklenmedik şekilde de gerçekleşebilir. Veya yay burçları kendilerini daha tamamen yeni, farklı böyle sağlık yaklaşımlarına çok açık bulabilirler. Uranüs'ün dediğim gibi yenilikçi enerjisi iş hayatınızda hem sürpriz fırsatlar hem de size beklenmedik değişiklikler getirecektir. Şimdi sizler için mevcut işinizde veya hizmet verdiğiniz alanlarda birazcık daha böyle düşüncelerinizin dışına çıkması çok önemli olacak. Çünkü gerçekten Uranüs buradayken bu şekilde sizi buna teşvik edecek zaten. Bu süreçte yeni projelere başlamak veya mevcut iş süreçlerini daha etkin hale getirerek teknolojik yenilikleri de benimsemeniz mümkün olabilir. Tabii ki Satürn'ün açısı yay burçlarına uzun vadeli hedeflere daha sabırlı ulaşmalarına yardımcı olacak. Özellikle maneviyat, içsel büyüme ve kişisel gelişim alanlarında daha derinlemesine bir dönüşüm ve olgunlaşma süreciyle sizi destekleyecek. 5. evdeki Satürn, yaratıcılık, çocuklar ve romantik ilişkiler gibi konularda daha sabırlı ve disiplinli bir yaklaşımla ilerlemeniz gerektiğinde çok net sizlere anlatacak tabii ki. Merkür retro hareketinden artık çıktı ve Merkür'ün bu ileri hareketi sizler için önemli ve iş diğerleriyle veya iş ortaklarıyla yapacağınız anlaşmalar yapmanızı, müzakerelerde bulunmanızı daha da bir kolaylaştıracak artık bu retrodan çıkıp direct'e geçmesi. Bu dönem sözleşmeleri yeniden gözden geçirebilirsiniz veya yeni ortaklıklar kurmak için de çok uygun bir zaman olduğunu söyleyebilirim.
Açık iletişim her iki tarafında faydasına olan sonuçlar doğurabilir tabii ki. Boğa yeni ayı yay burçları için hem sağlık hem iş hem de kişisel gelişim alanlarında yeni başlangıçlar yapma fırsatı da sizlere sunacak. Uranüs'ün getirdiği bu beklenmedik değişiklikler ve Satürn'ün sağladığı sabır ve disiplinle yay burçları hayatlarını daha tatmin edici, daha anlamlı hale getirecek değişiklikleri hayatın içerisinde başlatabilirsiniz. Kendi içinize dönüp gerçekten ne istediğinizi sorgulamanız, bu yeni döngüde neler yapmak istediğinizde özellikle karar vermeniz mutlaka gerekmektedir. Bu süreç aynı zamanda sizlerin finansal ve duygusal bağlarını da güçlendirmenize çok olanak tanıyacaktır sevgili yaylar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.